Sanki adam hiç ölmeyecekmiş, musalla taşına gelmeyecekmiş gibi. Sanki hayatının hesabını vermeyecekmiş gibi. Ya böyle olur mu kardeşim? Hayvan sürüsü haline geliyor toplum ya, böyle olmaz. Böyle olmaz. Mevlana diyor ki, kesilen bir koyun, orada koyun kesiyorsunuz, hemen iki metre arkada da öbür koyunlar kesilmeyi bekliyor. Önde koyun kesiliyor, tamam. Hemen iki metre arkasında da bir sürü kesilmeyi bekleyen koyun. Mevla, Mevlana'mız diyor ki eğer o arkada bekleyen koyunlar, öndeki kesilen koyunun kesildiği gibi kendilerinin de kesileceğini bilselerdi, kimse o koyunları orada tutamazdı diyor. Kaçarlar diyor. Korkarım ki toplum koyun sürüsü haline geldi. Geliyor babasını mezara gömüyor, adam ya Allah meyhaneye gidiyor. Lan anlasana hayvan. Niye yolunu değiştirmiyorsun? Niye ibret almıyorsun? Geçen Ceyhan'dan bir telefon geldi, bir kadıncağız, emekli bir öğretmen kadın telefon ediyor. Zelzeleyle alakalı bir şey, bir şey. Cevabını verdim telefonda. Dedim ki ben de bir şey sorabilir miyim hanımefendi dedim. Tabii hocam buyurun dedim. dedim. Bu zelzeleden sonra dedim Ceyhan'da bir değişiklik oldu mu dedim. Ne gibi dedi. Camiler tıklım tıklım dolmaya başladı mı? Meyhanelerde kimse kalmadı inşallah dedim. Meyhaneler boşandı, camiler doldu inşallah. Yok hocam dedi, yok yok dedi. Vallahi meyhaneler daha çok doldu. Şimdi evler yıkıldı diye içiyorlar adamlar. Kederden içiyorlar dedi. Şu insanların haline bak. Ne yapsın Allah bu adamlar? Sallıyor uyanmıyor. Evini yıkıyor uyanmıyor. Çatlama var uyanmıyor. Hiç uyanmıyor. Böyle toplum mu olur Allah aşkına? Değerli insanlar, temiz Müslümanlar. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Bak ne korkunç. Adam dünyayı almış, dünyaya dalmış, ahireti unutmuş. Hiç düşünmüyor. Ne namaz ne niyaz. Namaz kılanların sayısına bakın ne kadar azaldı. yirmi dört saatte bir saatte Allah'tan kork be. Yarın ne hesap vereceksin? Camilerimiz bomboş. Böyle olur mu? Ecdadımız vallahi böyle değildi. İbadetsiz, abdestsiz, namazsız bir Müslümanı onlar tasavvur edemiyordu. Günde beş defa Allah'ın huzuruna gelmeyi zaruret kabul etmişti, imanın icabı kabul etmişlerdi. Adam ne, ne huzura geliyor, ne namaza geliyor, ne cemaate, ne cemiyete. Ondan sonra ölünce sadece ölüsü, o da caminin içine değil, dışındaki musalla taşına geliyor.
Ey Müslümanlar, bu merhumu nasıl bilirdiniz? Lan gelmedi ki bileyim, girmedi ki göreyim. Ne bileyim ben bu adamı? Ne kötü şeyler var ya Rabbi. İşte muhterem kardeşler, ayeti bitireyim dedim ama ezan okunmaya başladı. Zaman darlığı var, sıkıntı. Yani zaman azaldı mı beni bir sıkıntı basıyor. Anlatacaklarımın binde bir anlatamıyorum ki. Anlatamıyoruz. Veya